Başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım'ın kadın futboluyla ilgili açıklamaları bizde Gülizar Hasan Yılmaz Spor Lisesi Gençlik ve Spor Kulübü yönetiminde ve sporcularında büyük bir heyecan ve sevinç oluşturmuştur. Samsun'umuzun kızlarını Kadınlar birinci Ligi'nde şampiyon yapan Ali Baba'dan, rahmetli Ali Alanyurt'tan sonra maalesef Samsun'da kadın futbolu istenilen başarıyı yakalayamamıştır. Şimdi bu başarının yeniden yakalanması ihtimali bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Sayın Yüksel Yıldırım'ın Samsun'a, Samsunspor'a olan sevgisini sözde bırakmadığı, en zor ve hiç kimsenin olmadığı bir zamanda elini taşının altına koyarak Samsunspor'u zirveye taşıdığı hepimiz tarafından bilinen bir gerçektir. Kendisinin Samsun adına, Samsunspor adına şimdiye kadar yaptıkları, bundan sonra yapacaklarının da teminatıdır. Kadın futbolu olarak Samsun'u çok daha ileriye taşıyacağından da hiçbir şüphemiz yoktur. Kulübümüz kuruldu kurulalı on yıldır sporun ve kadın futbolunun içinde olan bir kulüp olarak başkanımıza her türlü desteği kayıtsız şartsız vermeye hazırız. Şimdiye kadar yetiştirdiğimiz tüm kızlarımız, halen başka kulüplerde futbol oynamaya devam eden kızlarımız, bağlantılı olduğumuz kızlarımız, milli sporcularımız, elit seviyede olan sporcularımızla her şekilde başkanımıza kayıtsız şartsız destek vermeye hazırız. Tüm sporcularımız Başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım'ın emrindedir. Samsun'da kadın futbolunu en üst uca taşımak adına bize verilecek olan her türlü göreve talibiz. Tüm Samsun'a, Samsun Spor Camiası'na, Samsun Spor Lisesi Kulübü olarak sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyorum.